Aydın deyince akla gelen ilk tarım ürünlerindendir incir. Peki incir tarımı nasıl yapılır, nasıl toplanır, nasıl sunulur? Tüm bunları bu bölgedeki genç bir üreticimizle Uğur Bey'le birlikte değerlendireceğiz. Kendi bahçelerindeyiz. Tam da hasat zamanı, harman zamanı. Bakalım bu sene rekolte nasıl? Ee, ayrıca tabii ki kuru incir ve yaş incir alırken neye dikkat etmeliyiz? Onu da birlikte değerlendiririz. Merhabalar Uğur Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bereketli olsun, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Şu anda bahçedeyiz ve incirler toplanıyor. Ee, tam şu an hasat zamanı dediğimiz zaman hangi aralığa denk geliyor incirde öncelikle?
Evet, şu an hasat zamanı. Ee, Ağustos ortasıyla Ekim ortası arası yaklaşık iki aylık bir sürece değişiyor. Ama bu bölgeden bölgeye değişiyor. Mesela biz daha alt kesimlerde olduğumuz için bizde hasatlar daha erken başlıyor.
Neredeyiz tam olarak?
Ee, Aydın Bozdağ Sekiköy'ündeyiz. Burada kendi bahçemizdeyiz. Ee, şu an hasatımızın sonuna doğru geliyoruz. Yani son toplamlarımızı yapıyoruz. Ağaçlarımızda zaten tek tük kaldı incirlerimiz.
Kaç defa toplanıyor?
Sezonda yaklaşık beş defa falan he, tarlaya girilir, yani toplam yapılır. Ondan sonra işte son zamanlara doğru artık tek tük başak dediğimiz, yani tek şekilde elle falan toplama yapılır. Onun
Sen ne zaman girdin bu işin içine profesyonel olarak? Bir marka da oluşturdun. O markayla da tüketiciye sunuyorsun.
Evet. <laughs> Evet. Ya biz kendimiz doğduğumuzdan beri bu işin içindeyiz, küçüklüğümüzden beri. Ama hani okul, eğitim bunlarla uğraştığımız için ilk başlarda çok dahil olamadık bu işe. Ama okulumuzu bitirdikten sonra kendim makine mühendisliği okudum. Ondan sonra bu işe yönelmeyi, bir de internetin, e-ticaretin önemini anladıktan sonra eğitim sürecimde bunu ürünlerimizi, kendi ürünlerimizi değerlendirmeyi düşündüm. Ee, bu amaçla bir marka kurdum, FUY's Nature diye. Ee, bunun üzerine Instagram, e, kendi web sitemi kurdum, onun üzerinden bir de çeşitli e-ticaret platformları üzerinden satış yapmaktayım.
Kuru mu yaş mı satışlar yapılıyor incirde?
İncirde biz kuru satış yapıyoruz. Kargoyla gönderdiğimiz için yaş incirin gönderimi, e, sakıncalı olabiliyor. Yolda, e, sıkıntılar yaşanabiliyor. Paketlemesi falan zor olduğu için biz bu bölgemizde kuru satış yapıyoruz.
E, sağlığa da çok faydalı olan güzel bir meyve incir.
Evet, e, sindirim sistemi olsun, potasyum kaynağı olarak kemik gelişimine, küçük yaşlarda doğal şeker kaynağı olarak da hani sağlıklı, e, şekilde tatlı tüketmek isteyenlerin de tercihi halindedir yani kuru incir.
Peki nasıl ulaşabilirler? Bizi izleyenler size ulaşmak isteyebilir.
E, tabii bize ulaşmak isteyenler Instagram adresimiz FUY's Nature, onun üzerinden, e, web sitemiz w w w nokta fuys nokta com nokta t r üzerinden bize ulaşabilirler. Onun, e, bu platformlar üzerinden kolaylıkla telefon numaramız zaten orada mevcuttur. Buralarda ürünlerimizin görsellerini görebilir, bölgemizi daha iyi görebilirler.
Yani onun üzerinden direkt benimle iletişime geçerek, e, ürünlerimizi hem görüp hem talepte de bulunabilirlerse gönderim sağlıyoruz.
Peki kuru incir ya da yaş incir alırken neye dikkat edelim ya da bu kuru inciri alırken kimden alalım, nasıl alalım?
Kuru incir alırken, e, üreticiden almaya özen göstersinler. Şu an teknoloji ilerlediği için Instagram üzerinde birçok üretici satış yapmakta. Üretici en, e, temiz olan şeklidir. Onun dışında pazardan veya, e, kuru yemişçiden falan alırlarken, e, incirlerin ballı olmasına, yumuşak olmasına, esmer, yani aşırı esmer olmamasına, yani siyahlaşmış olmamasına dikkat etsinler. Dışı unlananlar oluyor. Bu doğal bir süreçtir. Yani bu sıkıntılı bir şey değildir aslında. Ama yani soğuk bir yerde muhafaza ederlerse bu sorun olmaz. Onun dışında aşırı parlak, yıkanmış gibi olan incirleri tercih etmesinler. Bunlar farklı işlemler görmüş incirlerdir. Doğal olarak gönderilmemiştir, yıkanmıştır. Veya siyah incirleri beyaz, beyazlatmak için çeşitli kimyasallar da kullanılabiliyor. Onun için yani parlak ve yıkanmış türü incirden uzak dursunlar. Onun dışında eğer tabii üreticiden aldıktan sonra böyle bir sıkıntı zaten yaşamazlar ama hani daha güvenli, yani güvenemeyebilen insanlarımız oluyor.
En önemlisi üreticiden almak sanırım.
İnternetten alışveriş o kadar yaygın değil şu anda. Ee, aynen marka şeylerden almak istediklerinde bu dediğim kriterlere dikkat etsinler.
Bunlara dikkat
Sıkıntı yaşamazlar.
Şu anda bahçenizdeyiz. Ne kadarlık alan üzerine bahçe, tahmini kaç ağacımız var? Bu sene üretim nasıldı? Memnun kaldınız mı üründen?
Ee, şu anki bulunduğumuz bahçemiz on altı dönümlük bir bahçe. Burada yaklaşık iki yüz iki yüz elli civarında ağacımız mevcuttur. Ee, bu sene hasatlar, beklentiler çok yüksekti. Ee, güzel geçti ancak, e, hasat üstüne yağmur gelmesi ilk başlarda biraz bizde sıkıntı yarattı. Çünkü incirde kurumayı engelleyip erimeye sebep veriyor. İlk hasat, e, ilk süreçte bir rekolte kaybımız oldu. E, devamındaki süreçte toparladı bölgemiz ancak üst, yani daha yüksek bölgelere yağmurlar devam ettiği için bu sene yani büyük beklentilerle başlamasına rağmen sezon istenen rekolte tam sağlanamadı. Ancak bir sıkıntı yaşandı.
Sıkıntı yaşandı bu anlamda.
Ancak incir kalitesinde, e, düşüş yok, yani kalitemiz yerinde, sıkıntımız yok o konuda.
Düşüş yok. Aydın incirini bu kadar önemli kılan, bu bölgede incir tarımının, e, önemli olmasını sağlayan koşullar nedir peki? Neden Aydın inciri bu kadar biliniyor, seviliyor ve tercih ediliyor?
E, bölgemiz yani incir en, e, doğal şekilde yetiştiriliyor. Bunun dışında iklim şartları incire aşırı uygun. İncir çok sıcağa da gelmiyor, çok soğuğa da gelmiyor, çok suya da gelmiyor. Çok sulu oldu mu erime yapıyor, sıcak oldu mu kuruyor.
Bölgemiz e, Ege bölgesinde e, hem serinlik olsun, sıcak olsun, nem miktarı olsun bu değerlerde ideal konumda. Daha farklı bölgelerde yapılmaya çalışıldığında incirler e, yeterli boyutlara ulaşmıyor, erime oluyor, kuruma yapmıyor veyahut hiç yeşermiyor. O yüzden bölgemiz kıymetli bir bölge incir konusunda. Yani çünkü birçok bölgede yetişmediği için, dünya genelinde de aynı şey olduğu için çok değerli bir meyve.
Değerli bir meyve.
Ülkemiz için özellikle büyük bir ihracat kaynağı.
Aydın da bunun en önemli ayağı.
Tabii Aydın başı çeken, yani dünyada şu an bunun başı. Yani diğer ülkelerde baktığınızda Amerika'da Kaliforniya bölgesine yetiştirilen incirler var. Ee, küçük ve siyah incirler. Mesela Bursa'da yetiştiriliyor. Bu direkt siyah, Bursa siyah dediğimiz kurumayan yaş incirler. Ama kuru incir denildiğinde Aydın yani geliyor yani.
Kaç çeşit incir yetişiyor bu bölgede?
Bu bölgede dağ inciri, sarılop revaçta olan incir. Bizim bu bölgemizde özellikle sarılop incir özellikle yetiştiriliyor. Onun dışında biraz daha yükseklerde dağ inciri var. Bunun dışında farklı incir türleri, bardacık incir gibi farklı türler olsa da bunlar İzmir bölgesinde falan yetişse de ticari olarak çok tercih edilmeyen türler. En çok kullanılanı sarılop ve dağ inciri.
Yani bu bölgede yetişen incirler.
Aynen bu bölgede yetişen incirler bunlar e, kuruması ve kolaylıkla kuruyan, e, bozulma yapmayan incirler. Kuru halleri işte dağ inciri biraz daha esmer olur ama içleri dolgulu, tatlı ve, ve güzel, yani doğaldır yani, güzel görünürler.
Reçeli de çok sevilir incirin.
Evet, birçok
Kullanılabilir mi reçelde de bu, bu türler?
tabii ki tabii ki kullanılabilir. Reçeli biz kendimiz de yapıyoruz. Cevizli, bademli reçelleri, sade reçelleri yapılabilir. A- Ayrıyetten önerilir de yani çünkü aşırı şeker kullanımı gerektirmez. Yani diğer reçel türlerinden kendini ayırır, daha doğal bir şekilde. Zaten e, incirin tarihine bakıldığında ilk zamanlarda incir meyvesi yani şekerden önce tatlandırıcı olarak kullanılmıştır. O yüzden hani reçel türü, yani özellikle şeker hastalığı olan, e, şekere karşı bir e, rahatsız olan kişilerin kullanmalı, aynen rahatlıkla tüketmeleri yani tavsiye edilir yani.
Elle toplanıyor. Hep el emeği değil mi işiniz?
Evet, incir e, işçiliği gerçekten çok yüksek bir meyve. E, incirlerimiz yani hasatından son noktaya kadar tamamen el işçiliğiyle yapılıyor. E, ağaç bakımı, tarla bakımından sonra hasat zamanında incirlerin tabi e, düşürülmesi, e, kuruduktan sonra başında kurur incir meyvesi. Birçok kişi bunu bilmez.
Evet, ben de bilmiyordum.
<chuckles> Evet.
Burada gördüm. Ağaçta kuruyanları alıyorsunuz. O yüzden birkaç toplamayla anca bitiyor.
Evet. Evet, tek seferde olmaz. E, sürekli bir şeydir. E, Bir, bir buçuk aya dayanan sürekli bir hasat süreci olur. E, başında yaş incir olur. Sonrasında burur, buruk deriz burada kuru inciri. Ondan sonra düşme noktasına gelince biz bunları düşürürüz dibine. Oradan toplanır.
Ee, çok teşekkür ediyorum bölge ve ülke tarımına katkılarından dolayı. Bereketli, bol kazançlı da bir sene diliyorum bütün üreticilerimiz adına. Var mı eklemek istediklerin?
Ben teşekkür ederim buraya kadar gelip bizlerimizin sesi olduğunuz için. Teşekkür ederim tekrar izleyicilerimize de iyi günler diliyorum.
Çok Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.